Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Bazı insan kendini taşıyamıyor. Bazılarına da ceset büyük beden geliyor. Bazılarına da ruh büyük geliyor. Yani ceset ruh ilişkisini Mehmet kapatır mısın istersen? Mesela bazılarına beden büyük geliyor. İnsana benziyor ama insan değil. Bazılarına da beden küçük geliyor. Sığmıyor. Mesela bir de şeyde kullanabiliriz, yani işimize yarayacak. Bir davranıyorsun bir insana, davranış sergiliyorsun. Hakikaten, hakikaten ona layık değil. Öyle davranmak ona büyük beden gibi geliyor. Kaldıramıyor senin samimiyetini. Laçkalığa başvuruyor. Ben bunu çok yaşıyorum.
Çok güzel bir tespit abi. Aynen öyle yani.
Değil mi?
Mesafeyi mu- muhafaza edemiyor, koruyamıyor.
Edemiyor. Dengesiz mi mesela? Aa deli geldi diyor. Bana diyor ha. Yani ben ona o deli ne haber falan demişim. O da artık bana da onu böyle diyor. Böyle bir tiksiniyorum mesela yani. Latife yapmaya da gelmiyor. Latifeyi aynı ciddi şey yapıyor. Çok garibime gidiyor. Yani çok yanaştırırsan bir türlü, çok uzaklaştırırsan garip bir türlü. En iyisi layık olduğu gibi muamele etmek en doğrudur. Efendim soğuyacak, soğumayacak. Hiç onu yapmamak lazım. Yapabiliyorsan o nereye, ne kadar ve nereye kadar layıksa muhabbete o kadar ver. Yaptığın davranışı kaldıramıyor. Tersi de var tabii. İkaz ediyorsun. Belki de sert şey yapıyorsun mesela yakınlık nispetinde. Alakayı kesiyor. Sen bilirsin. Onun için davranışımız karşıya elbise gibidir. Bunu ailede de kullanabilirsiniz sizler. Yani hanımına, eşine, akrabana, e, kayınvalidene, kayınbiraderine, yani davranışın unutma ona giydirdiğin elbisedir. Bazen bu elbise ona çok büyük geliyor, bazen küçük geliyor. Ustalık oradaki terzi olup tam kendisine, tam kendisine uygun bir elbise giydirmek. Ustalık orada. Yapamıyorum, yapamadığımı yazdım zaten. Yani iyi davranıyorsun, adam bunu anlamıyor, suistimal ediyor.
Daha çok taklitçiler tahkir ederler. Hani tahkir ne demek?
Hakaret.
Hakaret. Kimler bunlar daha çok? Taklitçiler. Başka? Taklitçiler tenkit eder. Başka? Taklitçiler